Suriye Alevileri, diğer bir ismiyle Nusayrîler, Suriye'nin batı kesimlerinde yoğunlaşan, kökenleri 9. yüzyıla uzanan dini ve etnik bir topluluktur. İslam'ın Şii geleneğiyle bağlantılı olsalar da inançları İslam, Hristiyanlık, Gnostisizm ve antik pagan unsurların sentezinden oluşan aykırı bir yapı sergiler. Anadolu'daki Kürt ve Türkmen Alevilerle isim benzerliği dışında doğrudan bir ilişkileri yoktur. Nusayrîler tarih boyunca ötekileştirilmişlerdir. Ancak 20. yüzyılda Esad ailesiyle birlikte Suriye siyasetinde merkezi bir rol üstlenmişlerdir. Bu topluluk inanç sistemleri, kapalı yapıları ve gizemli ritüelleriyle dikkat çeker. Suriye Alevilerinin inancı üçlü bir tanrısal yapı yani teslis üzerine kuruludur. Ali bin Ebu Talib, Tanrı'nın yeryüzündeki tezahürü olarak görürler. Mutlak otorite ve ilahi sırrın taşıyıcı olarak kabul edilir. Hazreti Muhammed, Hazreti Ali'nin perdesi olarak tanımlanır ve Hazreti Ali'nin ışığını insanlara yansıtan bir aracı olarak kabul edilir. Selman-ı Farisi, İran asıllı bir sahabe olan Selman, kapı olarak anılır ve ilahi bilginin aktarıcısıdır. Bu üçlü yapı, Arap alfabesindeki Ayn Mim Sin harfleriyle sembolize edilir ve tüm ibadetlerin temelini oluşturur. Kitab el-Mecmu en önemli dini metinleridir. İbadet duaları, ahlaki kuralları ve ritüel talimatlarını içerir. Metinler yalnızca belli bir seviyeye gelmiş erkeklere açıktır. Kadınların ve dışarıdan kişilerin okuması yasaktır. Suriye Alevilerinde Kur'an'ın açık anlamı reddedilir. Bunun yerine gizli ve imgesel anlamlar aranır. Örneğin namaz ve oruç gibi İslami ibadetler sembolik olarak yorumlanır. Kadeh ayini denilen bir ritüelleri vardır. Kırmızı şarap Hazreti Ali'nin ilahi ışığının sembolü olarak kutsanır ve cemaatle paylaşılır. Bu ritüel Hristiyanlıktaki komünyon ayini ile benzerlik gösterir. Ayın ve yıldızların hareketleri dini takvimi belirler. Özellikle dolunay zamanlarında toplu ibadetler düzenlenir. Birçok bayramları vardır. Örneğin baharın gelişi ve doğanın yeniden doğuşu her yıl Mart ayında kutlanır. Ayrıca Hazreti Ali'nin halife ilan edildiği gün Gadir-i Hum Bayramı ve Hristiyan kökenli Noel gibi bayramlar da benimsenmiştir. Nusayrilerde dini hiyerarşi oldukça belirgindir. Şeyh, dini liderdir, ritüelleri yönetir ve sırları aktarır. Nakip, şeyhin yardımcısıdır, topluluk içindeki anlaşmazlıkları çözer. Mürit, sıradan inananlardır, gizli bilgilere erişemez. Bazı Nusayri gruplar, ruhun ölümden sonra yeni bedenlere göç ettiğine yani reenkarnasyona inanır. Bu inanç iyi davranışların ödüllendirilmesi ve kötülüklerin cezalandırılmasıyla ilişkilendirilir.
Ayrıca iyi insanların ruhlarının yıldızlara dönüştüğüne dair inançları da vardır. Suriye Alevileri, Orta Doğu'nun en gizemli ve kapalı topluluklarından biridir. İnançları İslam'ın Şii yorumundan radikal sapmalar içerir ve bu durum onları geleneksel Sünni ve Şii otoriteler tarafından sapkın olarak damgalanmaya itmiştir. Günümüzde Esad rejimiyle özdeşleştirilmeleri, Suriye İç Savaşı'nda mezhepçi gerilimleri derinleştirmiş ve topluluğu savunma pozisyonuna zorlamıştır. Suriye'deki Alevi nüfus, Esad rejimin çökmesiyle birlikte mezhepsel şiddete ve katliamlara maruz kalmaktadır. Suriye Alevilerinin geleceği hem ülkedeki siyasi istikrara hem de bölgesel mezhep dengelerine bağlıdır. İnançlarının heterodoks yapısı onları Orta Doğu'nun dini mozaiğinde benzersiz bir konuma yerleştirirken aynı zamanda tarihsel yalnızlıklarını da pekiştirmektedir.